Doch lazım, doch. Let's fucking go man. Gerçekten doch aradığıma inanamıyorum. Öyle çıkılmaz, böyle çıkılır kardeşim. Doch gel kuzum. Ama manyak mısınız bayvansız? Bak çok değişik. Oha. Yes bebeğim. Bela mısınız oğlum siz? Aralarından hangisi doch lan? Doch lazım, doch. Bize doch lazım, bize doch lazım, ayrılık değil.
Ya Barış abi olmayınca da tadı çıkmıyor. Ne güldür güldürün tadı çıkıyor.
Let's fucking go man. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni bir manyak kura psycholog ama götümden uydurmadığım bir challenge'la sizlerin karşısındayım.
Adam ya, adam ya.
Challenge'ımızı biliyor musun? Bir de bunu yaparken böyle one man squad yapıyorum ya, bayılıyorum ya. Kendi mallığıma bayılıyorum. Diyeceksiniz ki ben arkadaşım bu videoyu açtım. Tamam okey, geldin, hoş geldin. Beğeneceğim, ben bu adama bastım. Daha doğrusu videoya bastım. Tamam diyecek herkes burada, okey okey okey. Bu adam ne alaka geldi burayı tutuyor diyeceksiniz. Ben de sırf başta siz sıkılmayın diye şuradaki şu takımları basacağım. Ondan sonra dohlar spawn olacak. Direkt anında dohlar spawn olmuyor diye biliyorum. Bak mesela. Bakma mesela adam aşağı düştü. Bak şimdi. Kör mör olmasın abi kimse. Gerçekten ciddi anlamda. Bir dakika, şunun üzerine atabilir miyim artık? Ne oluyor? Ne yapan? Tamam. O da dohol. O. Tamam. Okey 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 okey.
Yeter lan yeter!
Oo. Bak bak. Hop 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 hop.
Delirttin lan beni.
Adamın önünde. Bak aynı şekilde en çok sevdiğin kişi kim? Annen. Annen elinde gibi bir şey düşünebilirsin şu an. Hop. Öyle çıkılmaz, böyle çıkılır kardeşim. Bak adamı hasta etmeyeceksin, tamam mı? Arkadaşlar can alabilir miyim? Bir can alıp öyle gideyim, tamam mı? Bak kit alayım, kit alayım bir tane. Allah belanızı vermesin, tamam. Arkadaşlar şimdi okey okey okey. Bütün her şeyi anladığınızı düşünüyorum. Şimdiden her şeyi yaptığımızı düşünüyorum. Gayet güzel bir fight oldu. Güzelce beğeniciklerinizi attınız. Ben bunların hepsini şimdi bırakacağım üzerimde. Sadece bir tane bana bir adet doch lazım. Dohlar da birazdan buraya türerler diye düşünüyorum. Doch! Gel kuzum. Böyle bir şey zaten ekrana gösterir Alihan o yorumları, sizlerin attığı yorumları abi. Göstermişti de zaten çoktan. Gerçekten böyle bir olay yapmak istiyordum yani. Sadece botların lootuyla oyunu kazanmak. Yani bundan sonrası yok zaten. Daha ne yapayım ana? Amuda kalkıp onu da yaptım. Onu da yaptım. Okey tamam. Şimdi gerçekten doch aradığıma inanamıyorum. Cidden bunu yapıyorum. Okey. Yolda bulur muyum? Nova'ya gelmesi lazımdı bu arada. Neden gelmedi? Burada bir fight var. Uçak başı. Kesinlikle burada olmasam. Dur bir dakika. Bir arabayla dolaşıyorum ben. Düt düt do do düt düt düt.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Aha! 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 Duydum. Ses duydum. Doch sesi duydum. Bir dakika. Nerede? Lan! Oğlum. Arkadaşlar bunlar bir zevki de kesebilir miyim? Doch zannettiğim ama bir dakika. Doktor belki de. Şu an onu söylememden gıcık kapmıştır ha. Ne dersiniz? Sıyı'yı bastım. O da challenge'a tam başladığım an aslında basacaktım bunu ama
Merhabalar.
Okey. Okay, let's go. Let's go man. Bir daha canımı o kadar fazla yakmaya çalışma benim. Gerçekten sıkıntı oldu. Arkadaşlar gerçekten bizden birisi olmasaydı bunu bot diye yuttururdum ama bizimkilere ayıp olur şimdi. Gerek yok. Cidden orada bot taklidi yaparak neyi düşündü bilmiyorum ama gayet güzel, gayet güzel. Abi ben halen daha dohalamaya devam edeceğim. Yani ben bu challenge yapmak istiyorum. Ya şimdi yolda eğer bir loot bulursak onlar da doch bu arada. Onu unutmayalım. Zaten isimlerini anlaşıyor. Mesela Deadpool 01. Bu ne, öyle bir bayrak mı var? Öyle bir bot mu var yani, anladın? Oyunda bir sıkıntı yok. Aha. Aha. Vallahi. Aha. Vay kuzum nasıl gelir geliyorum. Ben adamın arkadaşı zannettim. Bir uzaktan vurayım dedim ama yok yok, dohmuş bu. Doh! Özledim be kardeşleri. Şimdi sendeki loot neyse onunla oynayacağım. Tamam. Bırakıyoruz abi, her şeyi bırakıyoruz artık şu an. Tövbeliyiz, diyetteyiz. Her şeyi diyebiliriz abi. Şunları da at. Kasetler çok önemli değil. Hop. Bir tane daha mı? Abi bir tane silah mı çıktı cidden? Dur kaskı da atıyorum, bekle. Kask da bu abi, okey. Doh. Oğlum zaten fazla benim yok, ben ne yapıyorum ya? Bir dakika arkadaşlar. Yani skopsuz olmasını ayrı beğendim bu arada. Bir dakika, ezebilirsem daha iyi olacak benim. Wow. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Oy, 6x'im 6x'i geldi. Güzel güzel güzel, tamam. Şimdi bir tane ağrı kesicimizi basarız, kafamız rahat olur. Güzel loot ha bu arada. Vallahi güzel loot. Tamamdır abi. Buradaki görevimizi yaptık. Bir military tarafına bakayım. Belki şöyle yol kenarına öldürülmüş adamlar vardır. Onların da loot'unu alırım. Bu şekilde zaten şu anki üzerimdeki loot'la squadlara karşı oynayabilirim diye düşünüyorum ya. Abi bir tane daha bot loot'u buldum. Alıyorum bu mutantı. Mutantı alalım. Marino botçuna buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz abi. Güzel. Aa, bunlar bot değildir ama ya. İkisi yan yana gitmiş. Aa, bunlar da bot. La. O zaman mutant yerine şöyle yapalım. Thompson alalım. Ya AK de alabilirim de AK'nin çok bir mermisi yok. O yüzden çok AK taraftarı değilim. Güzel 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 güzel. Oğlum. Abi bu ne? Manyak mısınız bayvan siz? Hayda gidiyorduk ha. Tamam güzel. Bir daha nakladık. Bir dakika. Abi çok sıkıntı bir şey. Altta iki tane nakları var. Bir adam orada canlı. Bir adam orada canlı. Adam sattı geçti orayı. Ben şöyle bir şey yapacağım. Hemen bir doz hareketi.
Hemen şöyle bir doğuz hareketi. Bir dakika. Okey. Adamınıza söyleyin gelsin arkadaşlar. Gelmezse ben bunu basarım. Bekleyeceğim kendini. Çok fazla mermim yok çünkü ya. Bununla yapmam lazım abi. O nereye kaçtı? O yukarıdan bir tane cover alma yerine gitti. Canımı doldurmam lazım. Sizlik bir olay yok. Şöyle şunları atıp sizi öyle vuracağım. Tamam. Gördüğünüz gibi canımızı da böyle fullleyebiliyoruz abi. Adam yukarıda. Bak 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 bak. Aa, okey. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Kanka. Seni sırf var ya. Seni bu kadar mermiyle nasıl alacağım bilmiyorum. Kafayı yersem ölür müyüm onu düşünüyorum. Çok iyi iki tane vuruş atmam lazım. Kar 98 var, bende Scarel var. Ve fazla mermi yok. Benim yolda bir tane bot bulmam lazım. Yedi bir tane. Tamam. Okey. Let's go. Güzel abi, güzel. Ya burada şu Thompson işte abi. Abi AKM vardı şurada. Okey okey okey. AKM'yi alacağım şimdi. Burada bir tane botta AKM vardı. Hangisiydi o? Bu değil. Hop hop, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Hayır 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 hayır. Bunlar değil abi. Dur. Aha burada burada burada. Ver abi AKM'yi bana. Ya şu an yapabileceğim en iyi senaryo bu arkadaşlar. Onu ben size söyleyeyim. Kesinlikle yapmam gereken hareket bu diye düşünüyorum. Çünkü adam akıllı şeyim yok. Yani o lootlara elleyemiyorum abi. Öyle bir durumumuz var. Hızlı bir şekilde artık şu köprünün karşısına doğru ilerleyelim. Genellikle Luna Park'ın etrafında da baya baya bot spawn oluyor. Onlara da bakacağım. Etrafa bakacağım ya. Bu elimdeki lootla zaten adam vurabilirim ben. Sıkıntımız yok. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar halen daha videoya beğenmediyseniz bir beğeni tuşuna basıp böyle manyak psikopat psychodelik challenge fikirlerinizi yorumlara sakın ama sakın yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaş PUBG Mobile bugün YouTuber'lar arası, yayıncılar arası bir turnuva düzenliyor. Zaten Instagram'ından, oyundan falan görmüşsünüzdür. Akşam ben de yayında olacağım. Dolunay Barış Caddesi'nde bilgi dahiliniz olsun. İsteyen arkadaşlar gelebilir ve bu arada 800.000 Instagram takipçisine ulaştırdım. Çok teşekkür ediyorum. Artık hedefimiz 1 milyon olsun diyelim. Hemen diğer takıma geçelim. Let's go. Abi ulan hem adam arıyorum hem de böyle yerlere falan bakıyorum. Kutu mutu yok. Oluyor ama buralarda ya. Sukula falan dağıtıyor genellikle. Bu arada oyunumuza bu Godzilla'lar falan geliyor ha. Bu King Kong'lar, maymuncuklar falan bu. Bak bu da Godzilla'nın işareti. Zaten oyunda bu bir haftadır falan var. Böyle işaretçikleri de etrafta görebilirsiniz yerlerde mellerde. Sanok'ta da var King Kong. O geldi, gelsin bakalım. Bir, ben de merak ediyorum gerçekten nasıl bir şey olacak. Gayet güzel yapmışlar. Bu arada oh man. Halen daha loot'u bulamam ama ayrı sevdim ama Toki'de bir takım var ve onları orayı bırakmıyorlar abi. Ben de bu mermiyi de oraya gitsem en fazla kendimi yorarım diye düşünüyorum.
12 seconds later.
Arkadaşlar bu arada ben oraya gideyim. Gerçekten gitmek zorundayım. Var 3-4 tane bot varsa onların arka tarafında ölmüştür. Ben buraya geçiyorum. Lan.
Arkadaşlar gerçekten oyunum takıldı orada. Şaka gibi. Abi Gonex diyorum. Hemen hızlıca bir tane daha Gonex. Gerçekten ağlamak istiyorum Gonex. Gerçekten demeyecek bir takım talihsizlikler yaşadık. Yani yapabilirdim. O oyunu bence başarabilirdim. Ya çok güzel gittiydik ya. Ama beni bilirsiniz ki hiçbir challenge ortada bırakmam. O yüzden tam gaz devam abi. Ver bana. Hemen bana dohları spamla buraya. Hemen dohları spamla. Tabii onlardan önce şuraları bir halletmeye çalışacağım. Buraya da bayağı takım atladı. Poçeki'den şaşmayacağım. Bize turistler çok geliyor. Böyle botçuklar fazlasıyla geliyor buraya. Aha, bir tanesini gördüm. Galiba bir tanesini gördüm. Tam bir doh. Orada da var. Aha. Bu bir. Bayağı bir var burada. Okey. O doh mu? Aa. Aa, bu da doh. Bir tane daha var. O da doh galiba. Tamam. Onda galiba onda çok bir loot yok. Bu alanda da var. Hemen şunlar bir lootlayayım abi. Artık adam akıllı bir lootla oynamak istiyorum. M162'si ve mutantı var abi. Okey. Şu üzerimdeki çoğu şeyi bırakacağım bu arada. Hatta onun da kıyafetini giyiyorum ya. Giy abi kıyafetleri, tamam. Artık bundan sonra böyleyim. Bu arada oradakiler. Bir dakika. Adamlar Doh'un loot'unu alıyor oradakiler. Come on man. No no, ne var bunda? Oo güzel. Şunları al. Şöyle yapalım. Uzi'yi alalım mı? İki otomatik olsun abi elimizde. Bak bak bak. Hayır. Adamlar orada. Bak. Tamam. Okey. Bir dakika, bu bot mu değil mi ben anlamadım. Oğlum siz benim lootlarımı alıyorsunuz ya. Tamam, üst katta. Sana bomba. Sen bombayı hak ettin. O bombayı son saniye güzel çevirdim. Okey. Geldim sana, geldim. Tamam, bu da gitti. Bunun ben loot'u alıp almadığını bilmiyorum. Sadece kasetlerini aldım ve uzatılmışını aldım. Aslında daha fazlasını almam gerekiyor. Çünkü bunlar galiba buralardaki dohları vurup onları... Adam mı var? Değil. Şurada bir tane bot sesi duydum. Ya inşallah dohtur. Gerçek adama da benziyor aslında. Oğlum bunlar alakasız bu arada ya. Bak bak bak. Yo. Bunlar gerçek. İki kişiler. Okey. Devam. Keşke birazcık daha ileriyi aydınlatabilseydim. Altta mı? Değil. Okey. Ben bunlardan sadece biraz loot alacağım. Çok az. Scope falan istemiyorum abi. 6x falan değil. Sadece şuradaki loot'un bana karşını versinler. Tamam mı? Bekle biraz Uzi. O kitleri mitleri atacağım bu arada. Tamam. Şöyle bir şey yapıyoruz. Bu yoktu. Bu vardı. Bu vardı elimizde. Bunlar yoktu. Bu yoktu. Aha. Aha be. Son dolu. Oh. Abi yeter ya. Gerçekten bunlar burada. Bunları atlayıp burada. Vallahi haksızlık.
Bir dakika, o zaman şunu alalım. Çünkü bizim hayvan gibi mermimiz var bunda şu an. MED'yi alalım abi. Çok güzel. Eğer olur da bir tane Uzi muzi falan bulursak ya da mermimiz biterse Uzi ile o an hemen change'leyebiliriz abi. Öyle bir silah şeyimiz var şu an. Repertuarımız var. Kitimiz var mıydı yok muydu onu hatırlamaya çalışıyorum. Ya tamamdır ya bunlar. Bunlar yeterli şu an. Okay man. Hallettik abi burayı. O zaman hızlı bir şekilde diğer takımları bulmaya geçelim diyorum. Let's go. İlerideki galiba bot sesi veyahut da gerçek adam da olabilir. Ama duvarın kenarında duruyor. Gördüm. Görüyorsunuz siz de. Birazcık yakınlaşıp öyle vurmak istiyorum. Yo yo, gerçek adam. Gerçek adam. Okey. Yo. Değil. Bilmiyorum. İnşallah gerçek adam değildir. Şu an bunların lootuna gerçekten ihtiyacım var. Bak, demeyecek ki olan senaryonun loot'la hiçbir alakası yok ama. Bu arada yo. Bot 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 bu bot bu bot bu. Çok güzel çok güzel çok güzel. Nice bebeğim. Sakin ol sakin ol sakin ol. Sakin ol. Bir sal onu artık yeter. Çok vurdun. Sen de bir git abicim. Ne var bakalım lootunuzda ikinizin de? Ver. Oo, güzel loot. Sende ne var? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir şey. Şunları da alalım biz. Tabancayı alalım yanımıza, tamam. Bunu alalım şu an. Bak bak, çok mantıklı bir hareket yaptım. Oğlum bu nereden lootlamış lan bunu? Wow. Niye böyle bir şey yaptım? Hayvan gibi çünkü mermisi var abi. Anladın? O yüzden bunu yapmak mantıklı şu an. Red zone'a düşmem diye düşünüyorum ya. Hayır bak, Skull'a gidip Skull'daki takımla fightlamak istiyorum şu an. Sal beni. R. Şu an R yapıyorum bu arada. Galiba VSS'le falan sıktı bana. Öyle bir şey olması lazım. O neydi ya? Şu anlık gözükmüyor kimse. Ama bana... O ne lan? Go next. Bu sefer yapacağım. Vallahi yapacağım, illa Gel gel gel.
İnandım inandım tamam.
Siz önce bir sizden ben hıncımı bir çıkarayım. Anlamadım gerçekten bir takım niçin orada bir takım niçin diğer tarafta. Bunu gerçekten bilmiyorum. Bak sen de bana bunun için bir dakika ne vereceksin? Bak sniper ver diyecektim ve gerçekten sniper verdi. Okey. Gerçekten gelin. Okey. Diğeri göstermiyor. Tamam, o gösterdi. Okey. Oh. Başka bir adam vurdu. Nasıl yani? Bana gelme. Bana gelme. Sen ne yaptın demeyecek burada. Hadi ben kolsuzluğum tuttu. Çok kötü oynadım burayı da. Abi gerçekten o adam demeyecek ki adam ne yaptı?
Vallahi ben anlamadım hiçbir şey. Bir dakika abicim. Sen şunu da bir al. Seni gelip alacağım oradan, bekle. Onun loot'unu alacağım. Şurada da bir ses var. Demeyecek ki o adam gerçekten ne yaptı? O adamın oradan loot'unu almadan önce abi şöyle şuradaki gidip arabayı alacağım. Ondan sonra burada da bir ses vardı. Onları da alacağım ama demeyecek. Ben gerçekten çok kötü oynamama rağmen adam nasıl yaptı onu? Adam onu isteyerek yaptı arkadaşlar bu arada. İstemsiz bir şekilde yapılan bir hareket değildi o. Uçtu lan adam. Adam uçtu lan. Challenge'ın ortası adam uçtu. Orada bir tane adamımız var, okey. Şuradaki arabayı alalım. Bizim adamın loot'u burada. Ne var abi? Dur şunları bir atalım üzerimizden. Şunları at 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 at. Ne var sende? Senin kıyafetlere kadar... Oy güzel güzel. Kıyafetleri de al. Kıyafetleri de al. Al abi al. Gerçek bir doch olmak istiyorum bugün. Bir tane scope olsa iyiydi sanki ya. Ama bir ağrı kesici bir enerji olmasını ayrı beğendim. Güzel. Devam edelim abi. Bir ses aldım. Karşıdan başka bir ses aldım. Ha buradan ayrı bir ses aldım. Aha. Sen bana lazımsın. Kaçma kaçma kaçma. Aha bot lan bu. Tamam onu aldık, okey. Karşıda gerçek bir adam var ama şunun lootuna bakacağım. Abi bir doch loot'u ama çalmışlar. Loot'unu çalmışlar. Tamam oradaki adamımızı biliyoruz. Şunu şey... Oo bomba falan atmış. Senin lootuna bakmam lazım hemen. Mermileri al. Tamam. Şurada var. Burada var. Bir tane adam var burada. Hemen o adamları avlayalım. Tepede galiba. Okey. Adam beni fark etmiş bu arada ya. Tamam. Bot asker, bot asker yok. Hop. Bunları çok almamam lazım. Tamam. Lootlarını ellemek istemiyorum. Oğlum ne yaptın lan sen buraya? Bak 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 bak. Oğlum ne yaptın, ne yaptın? Alo. Neyi aldım bilmiyorum şu an. Bot asker olduğu için bottur mantıken. Okey bu bottur diye düşünüyorum. Tamam. Okey. Ya şaka yaptım ya. Üf.
Ne kadar komik.
Geri dönüyoruz. Bulacağım. Yani bir şekilde bot bulacağım abi. Bu kadar fazla mermim yoktu sadece benim Mini'de. Şöyle şunları atayım. Sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Gerek yok. Okey, yolumuza devam edebiliriz abi. Burayı hallettiğimize göre yolumuza devam edebiliriz. Artık yolda bulursak loot bulacak. Bulamazsak adamlara saldıracak. Silahı değiştirdim bu arada, UMP yaptım. UMP bir tık daha iyi olabilir ya otomatik yönünden. Squad takımlara karşı. Aha. Bir tane daha loot. Yes bebeğim. Ha, bot abi, bot bot. Bu direkt bariz bot. Bunu vuran bot nerede acaba? Aha. Okey. Ne var bunda? Tamam. Al. Al al al. Uzi daha fazla işime yarar. Uzi'yi daha çok sevebilirim. Sende ne var? Thompson mı? Yo yo. Böyle iyi. Thompson'ı da çok seviyorum ama böyle iyiyim. Şu an böyleyim. Bir tane daha loot var be. Oğlum adamlar bütün lootları sömürmüşler ki. Böyle bir şey yok yalnız. Neyse uzatılmış bulduk. İki silahımda da uzatılmış var şu an. Gayet iyi durumdayım. Ben beğendim. Uzi'yi fullledik lan botlardan. En sevdiğim. Arkadan birileri sıkıyor ve Groza'yla sıkıyor. Bot taklidi yapıyorlar gerçekten. Hareketlere bak ya. Ne oluyor lan? Çok değişik bir senaryo var ha burada. Adamlar bana sıktılar. Sonra birden çok fena sıktılar. Ha. Okey. Şöyle atalım, çaktırmayın.
Tamam, vurdum ona baya. No, vuramıyorum. Bir dakika ama o adamın kafası mı? Okey. Bunlarla burada bayağı eğlenecek abi. Şu otomatik almayı kapatmamız lazım ya. Oğlum çok değişik fight oluyor orada. Bak çok değişik. Oha. Oha. Aha 3 kişi kaldı. Tamam. Şöyle oynuyoruz abi bu oyunu. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapıyorum. Arkadaşlar yavaş yavaş gidiyor. Söyleyeyim. Arkadaşlar yavaş yavaş halen daha gitmeye devam ediyor. Hadi oğlum. Sen kaldın sadece, hadi.
5 minutes later.
Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Şu an basma anıdır ama can basıyordur. Hadi. Güzel. Yes bebeğim. Yes bebeğim. Bu kadar, bu kadar çok yordun beni ya. Abi adamın ne olduğunu bilmiyorum. Üzerinde ne var ne yok onu bilmiyorum. Seviye 3 kask, yelek, grozalar sıkıldı. Dedim yani yakın fight'ta bir tık sıkıntıya girebilirdi ama gayet güzel oldu. Gerçekten bayağı tatlı oldu. Buradan bir tane ağrı kesicimizi içelim. Keyfimize bakalım abi ama benim artık bir tane neye ihtiyacım var? AK'li daha iki grup bitirebilecek güçteyim ya şu an. Tamam, devam. Böyle devam abi. Hop, bir sniper sesi. Bir dakika, burada başka bir takım var. Oo, burada fena bir olay dönüyor bu arada. Galiba son takımlar burada. Bir göstersin bize adamların yerini. Abi benimki bozuk mu ya cidden? Karşı adam var, okey. Aa, botu vurdu. Yok mu gidip o botu loot'unu almam şimdi? AVM ile botu vurdu bu arada. Gerçekten AVM ile botu vurdu. Nerede vurdu onu? Bottu bu büyük ihtimalle ya. Aynen, bot tabi, değişik bu bottu. Yo, bot değil bu. Bottan say ya, tamam hadi hadi. Şerefsizlik yapmayacağım. Bot gibiydi ama. Anlamadım ki. Şuradalar bu arada. Tamam. Fazla mermim yok, beni yormayın. Aa, kalkan içinde kalınca mı gözükmez ya? Ben anlamıyorum. Galiba kalkanın içinde kaldığı için gözükmüyor. Çözemedim yani o muhabbeti. Dur. Ulan drop var, elleyemiyorum dedim. Oy. Bela mısınız oğlum siz? Aman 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 aman. Lan nereye geldim bayvan ben? Aa, bak baktım şu an kanka. Bunu atmama gerek yok galiba şimdilik. Kanka.
Zevkine patlattığının çok iyi farkındayım. Tahminlerime göre eğer çok gelmezseniz, bana yaklaşmazsanız böyle 1,5 dakikaya arkanızda çok güzel bir takım. Yedi ama gitmedi. Oo, diğerini çok vurmuştum. Abi cana bak ya. Gerçekten ya abi, adamlarda CV3 kaslar, yelekler, melekler falan her şey var. Şuna adam bir tane kill almış, onunla da beni aldı ya. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleşmeyi unutmayın. Demeyecek AK ile sıksam aslında çok daha iş yapabilirdim ama işte kafa kalmadı. Mermim çok az. Yolu birazcık saklamak istediydim. Tekrardan dediğim gibi bu tarz challenge'lar devamı gelsin diye beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri o zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ekrana gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onlara da gidip tıklayıp izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.